Bu soyadı zulmü meğer benim zannettiğimden çok daha derin, çok daha ağır bir zulümmüş. Çünkü çektiğimiz videoya o kadar ilginç dönüşler oldu ki bir kere aklınıza hayalinize gelmeyen daha hala söylemekten çekinilen soy isimleri çok var. İkincisi de benim hiç aklıma gelmeyen farklı zulümler olmuş meğer. Mesela değerli dostlar, hiç aklımıza gelmeyen bir şey. Çocuklar çekmiş sıkıntısını en fazla bu soyadı meselesinde. O kadar çok örnekler var ki çocuk okula başladığı zaman veya kendini bildiği zamanlarda kendisine verilen, ailesine verilen soy ismi taşımaktan, söylemekten utanmış. Okula gitmekten çekinmiş bu yüzden. Onlarca örnek var bu şekilde. Kadınlarımız, bir değerli izleyicimiz diyor ki Allah'tan evlendim de kocamın soy ismini aldım, bu beladan kurtuldum diyor gibi. Mesela çoğu halbuki kendi soyadını bırakmak istemez. Başka bir şey, bu soyadı yüzünden aileler parçalanmış. Bir ailenin 7 ferdinin her birine ayrı soyad verilmiş. Bir tane örnek değil, binlerce, on binlerce var. Birçoğu özellikle yapılmış. Dolayısıyla bu soyadı meselesinin milletimizin efendim bağrına açtığı yara çeşitlenerek, derinleşerek devam etmiş, devam ediyor. Tabii 2017'de bir uygulamayla en azından maddi hatalar veya işte çok çirkin, çok efendim zikredilmesi zor olan soyadların değiştirilmesine kolaylık sağlandı. Bugün bildiğim kadarıyla gene harf hataları nüfus müdürlüklerine yapılan müracaatlarla değiştirilebiliyor soyadlardaki, ama normal soyadı değişikliği için Asliye Hukuk Mahkemesi'ne dava açılması gerekiyor. Değerli izleyicilerimizden gelen çok yoğun bir talep var. Bunun gene böyle mahkeme, yargı, avukat vesaire bunların çok uzun süreçler olduğunu, çok zor olduğunu söylüyorlar. Daha kolay yapılabilecek bir yöntemin efendim kendileri için çok önemli olduğunu söylüyorlar. Efendim bize dediler ki elçiye zeval olmaz. İnşallah bu mesele biraz daha kolay halledilebilir. Saygılar sunuyorum.